Motorumuz da 1969 model. Sene 70'li yıllarda abim almıştı. Biz küçüktük. Aynı renk, aynı model. İşte ilk ailemize bu motor girdi. İşte hiç motoru bilmezken onu gördük, sevdik. <laughs> Hayatımızdan bir parça oldu. Yıllarca bindik. Ondan sonra bu motorcu dükkanımız oldu. İşte motosiklet yedek parça, motosiklet, sıfır motosiklet bayi. Ondan sonra bu motoru da işte yıllar önce aldık. Epey kullandıktan sonra <laughs> kendisine kıyamaz olduk. Onu misafir odasında muhafaza etmeye karar verdik. Yani yıllardır misafir odasında. Tabii işte gelen misafirlerde böyle bir tepki oluyor. Aa ya misafir odasında işte motor falan şey. Ama bizim şey misafir odasının bir aksesuarı. Ailece seviyoruz. 15-20 senedir evin içerisinde işte ilk senesi gibi böyle muhafaza ettik. Güzel baktık. İşte evimizin içinin aksesuarı. Tabii çok istediler. Biz satmadık. Satmak da istemiyoruz. Yani bizim bunun şey maddi bir şey beklentimiz yok. Bunun maneviyatı var. İşte yıllar önce bununla tanışmıştık. İşte ticareti bitirdik ama aksesuarı evimizden eksik etmedik. Birkaç tane daha var ama işte bunun yeri başka. Bu ilk göz ağrımız diye bunu misafir odasında muhafaza etmeye karar verdik. Yıllardır da misafir odasında.
Bir tane Mücahit abiye çay hazırla.